İşte bir oyun oynayacağız. Bu oyunumuzun adı Brawl Stars'tı. Dostlar, bugün ben ta Brawl Stars serisine başlayacağım. Ee, ondan şunu oradan tut. İlk önce dostlar sizlere e, savaşçılarımı göstereyim dostlar. Roger var. Yeni açtım. Nita, El Primo, Shelly, Jessie, Colt, Bull ve Rosa. Dostlar, e, mən savaş topundayım. Hə. Onda Colt'la gedək də dostlar. Gedirik, oyunumuza başlayaq dostlar. Savaş topunu açtım ben. Of, oradan başladık ya. Arada bir hələ oradan başlamışdıq. Ona yenə elə dedik. Yoxsa bir ana. Öldür, öldür, öldür. Öldürün. El Primo öldürdük dostlar. El Primo sende varsa bende de var. Oo, Bibi. Bibi var ey dostlar. Dostlar, biz öldük. Bunlar bizde bir, onlarda Bibi var ey. Bibi Bibi. Tiger Syrup. Sen kimsen El Primo? Al al al. Öldür öldür öldür. Ah. Attı. Sağ ol sen. Uf. Dostlar, onlarda Bibi var diye ucuzlayacağım. Bibi'nin ateş yine topu geldi. Dostlar, bunlar çok güçlüler axı. Hem de tek bizde güçlü olanlar da var. Var ama onlarda daha güçlüler de var. Ama ben onu öldürərəm, qorxmasam. Ama ben özel... O Bibi! Bibi Jet, Bibi Jet. Oh yes. El Primo. Yenildik. Dostlar, yenileceğimizi bildim. Çünkü onlarda Bibi var ey dostlar. Kupamız neçəydi yadımdan çıxdı bir dəqiqə. Biz dostlar min benim o sayamadım. Gene oynayaq. Gəlirəm. Gəlirəm üstünüzə indi. Gedirik. Kaçın. Oh yes. Ah, gedirdim da ay Colt niye öldürdü?
Gül kimi yedik, Colt geldi. Bir tane vurdu, geberdik. Ee, bundan bahalı oyuncular daha var. Öldürün şunu. Alıttın. Aferin sana. Sen kimsin lan bana ateş edersin? Oo, bul. Dostlar onlar çok güçlüler. Ay, aha, aha top bende kaçıram. Eee ne haber? Ah, gizleneceydim. Gizleneceydim, Colt yedirtti bize bir tanesi. Dostumuz gelir diyesen gole. Hadi bakalım. Oha. Gol. Gol atmışıq. Yes, ne oldu Allah. Jumper skirt. Yersiz bana. Hayda. Bomba niye tulluyorsunuz? Ben deydi bomba. Hoşunuza geldi. Sen güçlüsən dostum. Sen yapabilirsen. Bas gaza. Ah, Colt, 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 Colt. Mən, Colt məndə. Hayda. Colt məndəydi də. Alasan kimin? Alacağı o topa gəlsiz. Gitsene, gitsene. Gitsene, gitsene. Allah belamızı. Dostum. Gedin gola, gedin gola, ne olar gedin go go gola. Kaymadı. Kırmızılardaydı. Oh. Ah. Keşke bassaydım elə. Sıxma. Sıxma. Geldim lan. Geldim. Selam. See my friend. See you. Aha, bunu da öldürdüm. Öldürürüm dedim mi? Öldürürüm yavrum. Alırım. dokuz, sekiz, gol yemeyek. Gol yemeyek. Kaç. Yetti. Yendik dostlar. Oy. Yıldız jetonu. Yıldız jetonundan bana xoşum gəlir. Nə olar gəlsin. Və yıldız jetonu. Adamsan yıldız jetonu. Jeton, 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 jeton. El Primo Leon. Mana. Adım Leon'du ama özüm şeyəm, şeyəm, Colt. Ama Leon'u da atmamışıq. Leon olsam Leon olacağım. Dostlar, fikir verdiyseniz profil fotoğrafımı dəyişdirdim. Çünki e, Brawl Stars videolar seriyasinə başlayırıq ondan yana.
Ondan yana dedim ki tabucun Leon eləyim. Çünki Leon'u tuturam dostlar mən Brawl Stars'tan. Siz də Brawl Stars'tan ən sevdiyiniz karakteri yazın mənim qardaşım. Elə Crow çox istəyir. Crow da güclüdür həqiqətən. Amma Leon da güclüdür. Leon'u açmaq çox çətindir dostlar. Kodunu yazmalıyıq. Kodunu da mən bilmirəm. Bilsəm dostlar, ilk paylaşacağım kişi sizsiniz. Bunu unutmayın. Bir de kardeşim tabii ki de. Uf. El Primo. Adamaq. Aa, Rosa gedir. Rosa alacaq. Allah. Yedik, yedik, gol yedik. Demiştim de Yusuf. Kostey oyun. <laughs> Onlarda kim var ha? Ha, bul var ya ki de. Ha gol ha. O bizdenmiş o bul. Bu, bu yıldız oyuncumuz olacaq tabii ki de değil. Çünkü o güclü oynadı. Açın. Ben bu e, oynamıram. Ben ye o yeni etkinlikler gəlib. Oh yes. Hə, indi gələk. Hara oynayacağıq biz? Hesaplaşma. Tek. Tek deyirəm hesaplaşmanda udub gəlirəm. Tek əminim. Ben bilmirəm. Başıma bilmirəm valla. Nətər? Hə, kutuları qırmalıyıq. Deyəsən də. Atamadın. No atma, no atma, no. Yenildim. Adre. Tabii çıkıyorsun, ne oldu az? Dostlar, ben de oynayacağım ve sonra videomu sonlandıracağım. Çünkü çok olmasını istemiyorum gene hemen kişiler gibi. Ah. Tek olmayacağım bu sefer. Dostlar, bugünkü videomuz bu kadar. Sağ olun. Salamat kalın.